Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında harika bir tarif hazırlıyorum. Hindi kanatlarla yapıyorum. Kanatların üst kısmını kullanıyorum. Akşama misafirlerim var, onun için bolca hazırlıyorum. Şimdi kanatlarımın üzerine tuz ve karabiber ekleyip karıştırıyorum. Aslında kanatlarımı önceden ben tuzladım, tuzla beklettim. Onun için çok az tuz kullandım. Tuzla beklettiğiniz zaman tavuk, hindi bu tür şeyleri ya da balıkları tuzla beklettiğinizde pişirirken daha lezzetli oluyorlar. Şimdi tavanın içerisine tereyağını aldım ve hindi kanatlarımı içerisine yerleştiriyorum, mühürlüyorum arkadaşlar. Bu işlemi sadece birkaç dakika hindilerin şöyle rengi değişene kadar bu işlemi yapacağım. Her tarafını çeviriyorum. Çevirdikten sonra artık alıyorum. Geri kalan hindi kanatlarıma da aynı işlemi yapıyorum. Onlar kızarırken, mühürlenirken ben de patateslerimi hazırlıyorum. Ben bunun için 6 tane patates kullandım. Tabii bol hazırladığım için bu kadar kullanıyorum. Siz kişi sayısına göre bunları değiştirebilirsiniz. 3 tane de havuç kullanıyorum. Patateslerimi ortadan ikiye böldüm. Havuçlarımı da iri iri doğradım. 2 tane büyük soğan kullanıyorum. Bunları da şöyle 4'e böldüm. Üzerine tuz ve karabiber ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Mühürlenen kanatlarımı alıyorum. Şimdi de sebzelerimi soteliyorum. Bunları da yine şöyle birkaç dakika yapıyorum. Çok fazla pişmesine izin vermiyorum. Sadece tereyağında şöyle yine etler gibi bir mühürleme diyebilirsiniz buna. Birkaç dakika şöyle çevirip hemen alıyorum. Hindilerimin üzerine sebzelerimi de aldım. Yağlı kağıdımı çeşmenin altında iyice ıslatıp suyunu sıkıp sebzelerimin üzerine yerleştiriyorum. Etimin ve sebzelerimin kurumaması için üzerine folyo yerleştiriyorum. Folyoyla şöyle etrafını iyice kapatıyorum.
Gördüğünüz gibi şöyle kenarlarına iyice yerleştiriyorum ve 220 derece fırında 2-2,5 saat pişirdim arkadaşlar. İnanın çok lezzetli olmuştu. Çok da güzel pişmişlerdi. Ben misafirlerim geleceği için eti dağıtmak istemedim. Onun için çok fazla böyle ditmedim eti. Ama inanın çok güzel pişmişti. Arkadaşlar bir videomun daha sonuna geldim. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.